Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle çok güzel bir papatya modeli yapacağız. Bu genelde Instagram sayfasında bulunuyor ama nasıl yapıldığı genelde gözükmüyor. Ben şimdi sizlere göstereceğim inşallah. Hep beraber yapalım. İlk önce bir, altı zincir çektim. Dibine battım. Arkadaşlar. Tek çıkışta çıkıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum tekrardan. Üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Burada bir zincir çekiyorum. Tekrar üçlü trabzan. Bu şekilde on iki tane trabzanımız olacak arkadaşlar. on iki tane trabzanlarımızı yaptık. Şimdi tekrar bir zincirimizi çekiyoruz. Hemen bu dibe batıyoruz. Ve alıyoruz direkt. Şimdiki ise genelde beyaz kullanıyorlar ama ben bundan çanta yapacağım için ben krem kullanmayı tercih ettim. Krem rengi yünümü alıyorum. Buraya bir düğüm atıyorum bu şekil. Çünkü ipi birleştirme yapacağım. Tüynüksüz. Buradan geçiriyorum. Alttaki ipi sıkılıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Ve yine böyle bir boşluk bırakıyoruz arkadaşlar. Ve burada hemen dibindeki bölüme batıyoruz. bir, iki, üç. Buradaki ipimizin ucunu sakın ha koyvermeyin. Parmağınızla tutun. Çünkü bununla toplama yapacağız. Ve tek çıkışta çıkıyoruz. Şimdi tekrardan gösteriyorum arkadaşlar. Bir zincir çektik burada. Tekrar ipimizi doluyoruz. Aradaki boşluğa, trabzanlarımızın arasındaki boşluğa üç kere bol şekilde yapıyoruz. bir, iki, üç. Şimdi bu ipimizi sakın ha koy vermiyoruz. Bu şekil. Hemen oradan tekrar alıyoruz. Ve tek çıkışta çıkıyoruz. Tek zincir çekiyoruz. Yani bu şekil. bir, iki, üç. İpimizi tutuyoruz. Tek çıkışta çıkıyoruz. Direkt dibine batıyoruz o tuttuğumuz ipin. Tekrardan tek çıkışta çıkıyoruz. Bu şekilde yapa yapa her araya batıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bütün hepsinin aralarını bu şekilde doldurdum arkadaşlar. Tek zincir çekerek. Şimdi yine zincirimi çektim. Bu arada düğüm attığım ipleri kesmemiştim. Onları kesebilirim şu anda. Dikkatli kesin arkadaşlar. Yünlere zarar vermeyin. Pardon.
Bu şekilde şimdi tek zincirimi de atmıştım. Buradaki köşeye geliyoruz arkadaşlar. Buradaki köşeden burada bir zincirimiz var. O zincirimize direkt ilk baştaki çektiğimiz üç zincire direkt hiçbir işlem yapmadan çıkıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Gördüğünüz gibi papatyamızı yapmış olduk arkadaşlar. Ben burada bir zincirde bırakacağım. Çünkü benim bu papatyalarım çanta yapmak için de demiştim zaten arkadaşlar. Yani papatya yapımımız bu şekil. Bilginiz olsun. Böyle bol bol papatyalar yapabilirsiniz. Niye ip var derseniz yine söylüyorum, <laughs> çanta yapacağım çünkü. Arkadaşlar lütfen videolarımı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Lütfen her beğeni benim için çok değerli demektir. Bu papatyadan sonra çanta modelimiz gelecek. İnşallah çanta modelimizi de beğenirsiniz. Bu çanta modelimiz için de zaten videomuzun devamı olduğu için tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. sekiz tane papatya gerekiyor. Ben şu anda yedi tane yaptım. Bir tane daha yapacağım. Sonra üzerine tekrar gideceğiz. Onun için de videomuzda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi papatya modelimizi yapmıştık. Buraya bir zincir almıştık. Şimdi ise o zincirimizi çözüyoruz. Tığımıza normal zincirsiz bir haliyle bırakıyoruz. Buradaki ipimizi her zaman gibi ip koparmadan düğümsüz yapabilmek için renk değiştirmelerde kullandığımız tekniği kullanarak bir düğüm atıyoruz. Az önce de yapmıştık zaten. Bu şekilde yaparak buradan geçiriyoruz. Harika bir çanta modeli, bilginiz olsun. bir, iki, zincirimizi çektik. Tekrardan sıkılıyoruz, attık ipimizi ve buraya üçlü trabzan yapacağız. İlk boşluğu arkadaşlar. bir, iki, üç, iki, üç. Bu köşe bölümü, köşeye tekrar geldiğimizde devamını yapacağız. Çünkü böyle olduğunda daha güzel oluyor. E, belirgin olmuyor. Bir zincir çekiyoruz. Yine ipimizi doluyoruz. Buradaki boşluğa geliyoruz. bir, iki, üç. Buraya da üç tane üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar aynı şekilde bir zincir çekiyoruz. Tekrar buradaki boşluğa geliyoruz. Buraya da yine üç tane üçlü trabzan. Şimdiki ise köşe bölümü yapacağız tekrar. Bir zincir çekiyoruz. Bu boşluğa köşemizi nasıl yapıldığını biliyorsunuz arkadaşlar. üç tane trabzan yapıyoruz. iki zincir çekiyoruz. bir, iki. Tekrar aynı boşluğa batıyoruz. bir, iki, üç. üç çıkışta çıkıyoruz.
üç tane. Böylelikle köşe bölümümüz de oluştu. Tekrar bir zincir çekerek tekrardan iki kere dolduracağız. Yani köşe bölümlerimizi ayarlıyoruz artık. Burayı da aynı şekilde. Şimdi tekrar köşe bölümümüzü yapacağız. Çünkü iki tane yaptık şimdi. İki taneden sonra tekrar köşe bölümümüz. Bu şekilde yapa yapa dört tane köşemizi oluşturacağız arkadaşlar. Sona geldiğimde tekrar size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar tekrar köşe bölümüne geldik. Tek zincirimizi çektik. Az önce yaptığımız üçlü trabzan olan bölüme tekrar batıyoruz. Pardon. üç tane trabzanımızı yaptık. Şimdi tek zincir çekiyoruz. İpimizi doluyoruz. Buradaki bölüme batıyoruz. Ve bunu iki çıkışta çıkıyoruz. Bu şekil. bir, iki. Şimdi tekrar üç zincir çekiyoruz. Tekrar buraya üçlü trabzan şeklinde yapıyoruz. Ve boşlukları üç kere dolduruyoruz. Köşeleri de köşe şeklinde yapıp tekrar örneğimizin komple etrafını gidiyoruz arkadaşlar. Yani bu şekilde köşeye geldiğimizde köşe yapacağız. Şu anda dört tane köşemiz de hazır. Tekrardan köşe bölümümüze geldik. Tekrardan buraya üç tane üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Tek zincirimizi çekiyoruz. Düğümümüzü alıyoruz ve buradan iki çıkışta çıkıyoruz. İki zincirimizi çekiyoruz. Tekrardan ipimizi saklamaya yöneliyoruz arkadaşlar. Bu şekil. Şimdi ipimizi kesiyoruz. Aralardan ipimizi saklıyoruz ki motifimiz bozulmasın. Herhangi bir işlem olmasın diye. Şimdi son kez de iç taraftan saklayalım. Tamamdır. Şimdi fazla iplerimizi keselim arkadaşlar.
Bu da tamamdır. Gördüğünüz gibi çok güzel bir motifimiz hazır. Bu motiflerden sekiz tane lazım arkadaşlar. Ben hepsini hazırladım. Şimdi sırada çanta yapımımız var. Haydi çantaya geçelim. Motifler hazır. Şimdi motifleri birleştirmeden önce arkadaşlar çantamızın sapını yapmak istiyorum. Sapı için iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on zincir çektim. Dördüncü göze batıyorum. üç çıkışta çıkıyorum arkadaşlar. Tekrardan aynı şekilde yanındaki göze batıyorum. Tekrar üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar aynısı. Yani şu anda üç oldu. Son bir tane daha yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, altı tane. Aslında bir tane daha yapalım arkadaşlar. Biraz enli dursun. Yün olduğu için. yedi. yedili trabzan şeklinde. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Dönüyoruz arka bölümden. Direkt altındaki göze batıyoruz. Yine üç çıkış. Aralarda hiç zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Bu şekil çantamızın sapı ve kenarları olacak inşallah bu. Yani her sırada yedili trabzan şeklinde ilerleyeceğiz. Bunu da büyük bir bağ. Büyük ihtimal iki metre kadar falan işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdiden hepimize kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Kuşağımızın artık son sırasındayız. yedi trabzan, yani üç çıkış, yani trabzan modelinde yedi zincir halinde yaptık. Bu şekil. Şimdi artık kuşağımızı bitiriyoruz. bir, iki zincir çektik ve ipimizi biraz uzundan kesiyorum. Çünkü dikimde bana lazım olacak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ipimi bir çıkarayım. Size kaç santimlik bir kuşak ördüğümü söyleyeceğim.
Arkadaşlar şu anda bu ördüğüm kuşak ölçtüm mesüreyle bir seksen beş boyunda. Yani yüz seksen beş santimlik bir kuşak örüyoruz. Bilginiz olsun. Yani artık o sizin isteğinize bağlı. Ne kadar isterseniz o kadar örebilirsiniz bu kuşağı. Şimdi ise motifleri birleştirmeye geldi sıra. Bunun için ise motiflerimizin düz taraflarından başlıyoruz arkadaşlar. Ben e, tığ kullanmadım. İğne iplikle dikerek yaptım. Motifimizin tam köşe bölümünden arkada kalacak düğümümüz şeklinde aldım. Bunun da aynı şekilde tam köşe bölümünden alıyorum. Tam böyle köşelerden tutarak birleştirmemizi yapıyoruz. Tamamen e, bu bölümlerden yapılacak arkadaşlar. Yani e, üzerindeki işaretli bölümlerden. Evinizde çocuğunuz varsa böyle sesler duymanız gayet doğal. Yani ne diyeyim artık. Videoda bile artık sabitlendik yani. E, işlem bölümlerimizden gelecek şekilde bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Bir sağdan bir soldan olacak şekilde tamamen bu şekilde dikimimiz başlamıştır. Ben bunu dikeyim ama size dikmiş olduğum motifimi göstereyim arkadaşlar. Bu şekil. İlk önce buradan başlayıp böyle geliyoruz. Sonra böyle. Bu şekil dikiyoruz. Diktikten sonra görüşürüz. Evet, şimdi iki motifimizi de birleştirdik. Şimdi ise kuşak bölümüne başlıyoruz arkadaşlar. Ben alttan orta bölümden başlamayı tercih ediyorum. Çünkü yine burada birleşimini yapacağız. Buradan yine ters yerinden, iç yerimden, düğümünden geçiriyorum iğnemi. Gördüğünüz gibi. Bunun da bu bölümünden. Yani motifleri birleştirdiğimiz gibi bu e, kuşağımızı da birleştiriyoruz arkadaşlar. Sıkı birleştirelim. Herhangi bir sorun yaşanmasın ama e, gözlerimizin tam yanlarından yaparsak e, bir pürüzlük olmaz. Yani kuşağımızın düz durması lazım arkadaşlar. Düz durması için de dediğim yöntemi kullanmamız gerekiyor. Her gözden bir dikiş almamız gerekiyor. Şu anda gördüğünüz gibi. Bu şekil yapa yapa komple bunun etrafını gideceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi e, çantamın yarısını diktim. Dikimi daha kolay olması için şimdi diğer bölümü dikeceğim. E, düz mü ters mi diye bakın. Ters bölüm iç tarafta kalacak. Düz bölüm dışında kalacak şekilde tekrardan buradan dikmeye başlayacağım. Tam köşe bölümü olsun arkadaşlar. Köşe bölümümden iğnemi geçiriyorum. Bu şekil. Tekrardan buradan buraya olacak şekilde ipimi geçiriyorum, iğnemi. Bir kere de buradan tekrar geçiriyorum arkadaşlar. Çünkü düğüm atmam gerekir başlangıç noktası olduğu için, sağlam olması için. Bir düğüm de buradan atalım böyle. Bu şekil sağlamlığını da kuvvetlendirmiş oluyoruz. Şimdiki ise tekrardan aynı işlemi yaparak aşağı iniyoruz. Arkadaşlar aşağı inerek buraya kadar buraya kadar dikmiş olacağız şimdik. Niye böyle yapıyoruz? Çünkü birleştirdiğimiz zaman, bu hale getirdiğimiz zaman dikimi daha kolay olacak. Yani bu bölüm bitinceye kadar, kuşağın bu bölümü bitinceye kadar dikiyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama dikerken dediğim gibi e, normal bir dikiş değil. İşlediğimizin motiflerin her üst bölümündeki motif bölümünün başlangıç yeri gözlerinden alıyoruz. İğnemizin gözlerinden alıyoruz dikişimizi. Bu şekil. İşlemek daha kolay bence dikmekten. Dikim biraz zor geliyor bana. İşlemek işliyorsun normal. Zaten elin alışıyor artık motiflerin hepsinin de işlemeye. Ama dikim nedense biraz daha bana zorlayıcı geliyor. Çünkü onu düz oturtturman gerekiyor. Mesela gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani hatasız yapmanız gerekiyor. Ben dikeyim, geleyim. Çantamızın yarım bölümünü dikmiş bulunmaktayız. Şu anda yarısı dikildi çantamızın. Diğer yarısını dikebilmek için kuşağımızı boynumuzda ayarlıyoruz kendimize göre. Ve ne kadar kuşak ayarlayacağımızı hesaplıyoruz. Ben buraya işaretimi almıştım arkadaşlar. Buradan yine aynı işlemi yaparak çantamızın dikimini tamamlıyoruz. Ben buradan iç taraftan düğümümü alıyorum. Buradan yine aynı şekilde alarak, tabi burası başlangıç noktası olduğu için bir düğümden daha alıp, az önce de söylemiştim, başlangıç noktalarının içine düğümlüyoruz arkadaşlar sağlam olması için. İçten gelecek bir şekilde burayı iki üç kere düğüm atın arkadaşlar. Çünkü çantamızın ağız bölümü yırtılmasın, zedelenmesin diye. Buraya da bu şekilde düğümümüzü atmış bulunmaktayız. Şimdi tekrar iğnemizi dışına çıkarıyoruz ve buradan dikimimize devam edeceğiz arkadaşlar. Nasıl dikildiğini zaten biliyorsunuz. İçten dıştan aynı şekilde dikişe başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, çantamız bitti. Her şeyle hazırladım. Tam bir boy kıvamında. Hatta içine de çıt çıt diktim ben. E, çünkü daha kullanışlı olur. Bu şekil her şeyi koyabilirsiniz. İçine ne isterseniz rastgele, mesela bir telefon, şu anda telefonum kayıtlı olduğu için kılıfını mesela koyuyorum. Bir telefon boyuta cüzdanınız, istediğiniz her şeyi rahatlıkla koyabileceğiniz tam bir yaz çantası. Lütfen arkadaşlar videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.